Asgari ücret tartışmaları devam ederken milyonlarca vatandaş maaşlarına yansıyacak zam oranlarını merak ediyor. Peki çarşı pazardaki fiyatlarla vatandaşın cebi aynı oranda mı artıyor? Bugün Ulus halindeyiz ve bu durumu vatandaşa soracağız. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret günümüz şartlarında 18-19 bin lira arası olması lazım.
Siz buranın esnafısınız. Ne durumda satışlar?
Vallahi şu an bir görüyorsun halimizi. Tadilattan dolayı rezil olmuşuz. Yağmur, çamur, kar, rezillik, işsizlik. Müşteriye mal sunamıyoruz. Böyle yani. İşsizlik var, işsizlik. Para yok. Millete para yok, para. Para olsa mal alır.
Emekli misiniz?
Emekliyiz, evet, doğru.
Geçinebiliyor muyuz?
Şükür yani aslında zor yani.
Sepet doluyor mu peki?
Yok. Olmuyor. İşte aldığımız belli yani.
Peki sizce emekli maaşı ne kadar olmalı?
Ya şimdi en az 15-17 olması lazım yani. 17 olması lazım yani. Şu an sıkıntı yani, sıkıntılı yani.
Peki emekli maaşı 15 bin 17 bin lira olduğunda bu aldığınız ürünler de aynı oranda artmayacak mı?
O artacak. Asgari ücret zaten yılbaşından sonra artacak. Mutlaka yani haliyle. Her şeye zam gelecek yani mutlaka yani. Onu herkes vatandaş olarak biliyoruz yani.
Yani asgari ücretin artması vatandaşı rahatlatmayacak mı?
Yok yok yok. Yine hayat pahalılık yine devam edecek yani ister istemez.
Ne durumda balık fiyatları?
Şimdi balık fiyatlarını hiç sormasan de ki insanlar ne durumda? Evvelallah insanlardan başlayalım.
Alabiliyor mu insanlar balık?
Yok. Para yok ki. İnsanlar tükendi. Yani 20 bin, 30 bin TL'de asgari ücret verirse dahi millete para yok. Daha çıkmadan eriyor gidiyor. Daha zamlar hep sırada bekliyor. Bak adamlar aha, canlı hemen burada 200 liralık şeyi 700 yaptılar. 400 lira birden artış yaptılar. Yani millete para yok ki. Balık fiyatı ucuz olsa da pahalı olsa da millete para yok.
Ne kadar olmalı asgari ücret?
Asgari ücret en azından yani şu Türkiye şartlarında en azından 35 bin TL olması gerekiyor. En az. Çünkü bir ev kirası 20 bin TL'ye dayandı. 17-18 bin. Yani ne yapacak? Çoluk çocuğu gezmeye gitmeyecek mi? Yiyip içmeyecek mi? Yani hiç dolaşmayacak mı? Yalnız asgari ücret zaten bir ev kirasına gidiyor. O yüzden yani millete gerçekten para yok. Sıkıntı çekiliyor.
Pazara gelmişsiniz alışveriş yapmaya anladığım kadarıyla. Sepet doldu mu, doluyor mu? Ne durumda fiyatlar?
Vallahi fiyatlar hiç iyi değil yani. Ben mesela BİM'e gidiyorum. Bir gün aldığımı ertesi günü aynı fiyata alamıyorum. Mutlaka mutlaka ertesi günü bir fiyat koyuyorlar. Yani bunun önünde durmaları lazım. Bunu araştırmaları lazım. Sade lafta kalıyor.
10 liralık fazla oldu.
Hani kimse denetlemiyor ki. Denetlemiyor. Bir yağ aldım. Tereyağı diye. Tereyağı diye aldım. Ay, gittim evde margarin çıktı. Vallahi çok üzüldüm yani. Ben ona tereyağı parası verdim. Haram olsun.
Peki emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Vallahi şeyin aşağısında olmamalı.
Asgari ücretin altında olmamalı. Çünkü insanlar geçim artık bitmiş. Gerçekten geçim yok.
Geçinebiliyor muyuz? Pazara gelmişsiniz alışveriş yapmaya. Sepet doluyor mu?
Çok çok şükür yani imkanımıza göre dolduruyoruz yavrum.
Peki ne durumda fiyatlar geçen aya kıyasla?
Ya fiyatları sorarsan onlar çok yükseliyor yani.
Emekli maaşı ne kadar olsa geçinirsiniz?
Yetiyor, ne yapalım hanımla beni.
Ne yetiyor lan, ne yetiyor? Gelin burada bir saat yalvarıyorum bir 55 milyon için. Geldim hacı.
Ne kadar olmalı emekli maaşı?
13 lira.
13 bin lira olsa yeter mi size? Geçinebilir miyiz?
Çok, çok şükür yetiyor.
50 bin vereceksin ki yaranırsın. 50 bin versen yok demezler.
Şükrü diyorum. Söyle hanımefendi.
E sen şükür diyor.
Ne yap herkese karışam sen sattığın aldığına ben karışabilirim.
Emekli maaşı var ya size vermesi hata.
Geçinebiliyor musunuz? Pazara gelmişsiniz alışveriş yapmaya. Sepet doluyor mu?
Geldik ama ne alacağız? Bir şey alamıyoruz ki. Her şey pahalı.
Peki emekli maaşı ne kadar olsa geçinirsiniz?
Bizimki, biz 7,5 alıyoruz çiftçi. <laughs> Vallahi bilmiyorum, bir kere 15 olması lazım.
15 olsa geçinebilir misiniz?
Yine zor, zorlar.
Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyoruz ya, nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz. Vallahi nasıl olur bilmiyoruz. Ayın şeyinde 11'inde açıklayacak ama ne açıklayacak bakalım.
Asgari ücretle emekli maaşları çok az diyorlar.
Çok çok az. O konuda haklıdır vatandaş.
Ne kadar olmalı sizce emekli maaşı?
Emekli maaşı en azından 17 bin lira olması lazım. Asgari ücreti geçmesi lazım.
O zaman rahatlatır mı insanları?
Bir nevi. Bir misli rahatlanır.
Peki emekli maaşı yetiyor mu?
Yeter mi? Daha sabahleyin bir şeyi bile ödeyemedim. İnterneti çocuğu. Ne yapacağım ben böyle emekli emekli? Emekli
Ne kadar olmalı emekli maaşı?
Emekli maaşı 23 olması lazım.
23 olsa geçinebilir miyiz?
Eskiden şeydi. Askeriye şeyden ucuz şeydi. Şimdi askeriyenin altında kaldı bu. Ne olacak bu bilmiyorum.
Peki çarşı pazar fiyatları ne durumda?
Vallahi hiç alamıyorum. Buzdolabı bomboş. Ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyorum. Allah tarafından tekim. Bir de evde 3-4 kişi olsa herhalde acımızdan ölecek.
Peki emekli maaşı söylediğiniz oranda eğer artarsa geçinebilir misiniz rahat bir şekilde?
İnşallah, inşallah. Bak 65 yaşındayım, daha arayışı yapıyorum, çatı yapıyorum. Uygun mu yani? Ya orada ayağım kaysa, ya tansiyon düşse, ya şekerim fazlalaşsa.
Emeklisiniz ama çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum da. Yetmiyor. Ya o da yetmiyor, o da yetmiyor.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Peki emekli maaşı yetiyor mu?
Yeter mi? 7,5 lira ne yetecek? 10 kere zam veriyorlar, senede bir kere veriyorlar bize. O da verirse.
Ne kadar olmalı emekli maaşı?
En aşağı 30 olmalı. Her ay zam, her ay zam, ne olacak böyle?
Peki geçinebiliyor muyuz? Ulus Ali'nin olduğu yerdeyiz. Hiç baktınız mı çarşı pazar fiyatları ne durumda?
Çok pahalı vallahi, hiç geçinemiyoruz. O parayla hiç geçinilir mi? Enflasyon aldı başını gidiyor. Dulu yetimi düşünen kimse yok.
Evet.
Peki ne kadar olmalı emekli maaşı?
Emekli maaşı en aşağı 20 milyar olması lazım. Geçinemiyoruz yani. Düşünen yok. Tayyip ancak kendini düşünüyor.
Bir ev kirası olmuş 10 TL.
Yani.
Emekliler nasıl geçinsin?
Buzdolabı doluyor mu?
Hayır, buzdolap boş. <laughs> Bu dolap dolu mu 10 milyar lira?
Ne kadar, nasıl olacak böyle?
Benim aldığım 6 milyar. 6 milyarla yani ev geçinilir mi? Tayyip bu parayı alsın bakalım geçinebiliyor mu?
Bir de ek olarak çalışıyor.
Bir de çalışıyorum yine yetmiyor.
Evet, yine yetmiyor.
Ev kira. Zor yani bu devirde geçinmek.
En az 20 bin lira olması lazım.
Peki 20 bin lira olsa vatandaş geçinebilir mi?
Yani kendi halini idare eder.
Çarşı pazar fiyatlarına hiç baktınız mı? Ne durumda fiyatlar?
Uçuk vaziyette. Her şey almış başını gitmiş. Yani bir 3 poşet bir şey alsan en az 1000 lira para tutuyor. Yani o da yani bir haftalık yetmez belki de. 3 günlük, 4 günlük bir gıda. Sadece sebzeden bahsediyorum yani. Ufak bir iki poşet sebze alsan inanır mısın sadece 1000 lira para tutuyor. 3 günlük o da. Nasıl geçim olacak? Hayat zorlaştı yani.
Peki asgari ücrete zam geldiğinde vatandaş rahatlar mı?
Ya rahatlar tabii ki. Yani en az bir 20 bin liranın üstünde olması lazım.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyiz.
Peki yetinebiliyor musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Yeter zaten eşim mahallen emekli oldu. Engelli, engelli pilinden yaşıyor. 7,5 milyar maaş alıyor. Zaten onu şey demez, zaten 3,5 bankaya geziyor, 4 milyardan geçim yapıyor. Ha, çok şükür ama yani zam da gelse iyi olur yani birinci ay.
4000 lira yetiyor mu size?
Ya yetmiyor ama idare ediyor yani. İdare ediyor yani, yetmiyor da yani normalde 7,5 milyar maaş alıyor.
Çarşı pazar fiyatlarından haberiniz var mı? Buzdolabı doluyor mu?
Doluyor mu da dolmuyor. Dolar mı? Demin ki abinin dediği gibi yani iki poşet alayım 1 milyar tutuyor. Şimdi ocakta millete zam yapacak ama yarın çaya şekere de zam gelecek.
Ne kadar zam olmalı sizce?
Vallahi onu bilmem yani nasıl kadar yani hiç olmasa yeri var yani.
Emekli maaşı ne kadar olsa sizi rahatlatır?
16-20 lira olsun işte, bilmiyorum işte. Yani o kadar olsa daha iyi olur yani. Ya millet yani halkımız daha bir nefes alır yani rahat nefes alır.
Emekliyim.
Geçinebiliyor muyuz?
Geçinemiyorum. %72 de engelliyim. Kalpten rahatsızlık, bir sürü rahatsızlığım var. Aynı zamanda kiracıyım. 7500 lira maaş alıyor. Şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde emeklinin maaşının asgari ücretin altında olduğu olmadı. Bu adamlar ilk 10 yıl iyi götürdü. Kemal Derviş'in, rahmetli Ecevit'in yapmış olduğu programından 10 yıl götürdü. İkinci 10 yılda Atatürk'ün bıraktıklarını sattı. Şimdi satacak hiçbir şey kalmadı. Vatandaşlığı satmaya kalktı. O da para etmedi. Ve sonucunda benim gibi bir insanı 7500 liraya mağdur etti. Ve köle etti. 7500 liraya elektrik parası, su parası, yol parası de, hastane parası.
Sizce emeklilerin maaşı ne kadar olmalı?
Emeklilerin maaşı 14-15 olması lazım da olsa ne olacak ki? Zam gelmeden, emekliye zam gelmeden her şeye zam geldi. Bütün gıdalara zam geldi. İlk önce bunu engellemek lazım.
Yoksa zam yapsa 20 yapsa ne olacak? Gidin marketlere 100 liralık peynir birden 130 lira oldu, 140 lira oldu. Bunu engellemesi lazım. Hiç faydası yok bu zamın.
Buzdolabı doluyor mu?
Yok efendim, ne dolması ya? Nereden?
Nasıl olacak böyle?
Vallahi zor. Allah yardımcısı olsun emeklerim. Ben bu yaşta çalışıyorum ama emeklim yok. Sigortam yok.
20 milyar olursa anca geçinir. Çünkü kira, ışık, su, internet, ondan sonra interneti geçtik hadi. Biz yaşlıyız. Işık, su, doğal gazıydı neydi derken bayağı bir para gidiyor yani.
Yani asgari ücrete %100 zam yapsalar da diğer tarafın zam yapmaması lazım ki yani yetiştirsinler, bir yere gelişsin. Ama şimdi asgari ücret 15 milyar olacak. Aynı şekilde benzin, gaz, gıda artacak. Onun için sorun ya. Keşke hiç asgari ücreti artmasa, fiyatlar da yerinde kalsa.
Peki siz buranın esnafısınız.
Evet.
Satışlar ne durumda?
Satışlar güzel durumda. Kimse yemesinden vazgeçmiyor.
Emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyor muyuz?
Gayet rahat geçiniyorum.
Buzdolabı doluyor mu?
Gayet güzel doluyor.
Peki bu ay biliyorsunuz zam gelecek. Yani önümüzdeki ay gelecek zam için toplanacak Cumhurbaşkanlığı. Ne kadar bir zam olursa bu bütün vatandaş rahatlar.
Şimdi bu vatandaşın rahatına devlet ne olacak? Senin istediğini devlet verdi 25 milyar, ne olacak? Nasıl ödeyecek? Ödemeyi de düşün bakalım. Nasıl ödenecek? Para nerede?
Geçen aya kıyasla nasıl fiyatlar?
Şu anda tabii yeni meyveler, sebzeler çıktı, birazcık daha pahalı.
Peki buzdolabı doluyor mu?
Ben tek yaşıyorum ama iki tane çocuğu olanı düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum ben tek başıma olduğum halde ama yani halkı görüyorsunuz aç, sefil. Gerçekten öyle.
Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim, evet.
Peki emekli maaşı ne kadar olmalı ki rahat bir şekilde hayatınızı sürdürebilirsiniz?
Onu hesap etmek çok zor. Çünkü eğer öyle bir şeyi şimdi bakın ben hem yemek istiyorum, hem yemek istiyorum, hem giymek istiyorum, hem gezmek istiyorum. Emekliyim. Gezmek istiyorum ya artık. 65 yaşından sonra ne istersiniz? Gezmek istersiniz, çoluğunuzla çocuğunuzla yaşamak istersiniz güzelliklere. Ama millet karnını bile doyuramıyor. Ben tek olduğum için kendimi idame ettirebiliyorum. Ama bakın sorun bakın, bakın işte insanlara görün. Bir şey alabiliyorlar mı?
Emekli maaşı ne kadar olmalı ki rahat bir şekilde yaşayasınız?
Vallahi şimdi hanımefendinin dediğine ben katılmıyorum. Diyor ki ben gezmek istiyorum. Herkes her şey yapacak diye bir anlam yok. Ben normal yaşantımı yaşayayım.
İmkanlar dahilinde gezmemi yapayım, biz ona razıyız. Herkes bal yiyecek diye bir kanun yok. Ama emekli maaşı da çok düşük yani. Ben 7,5 milyon lira maaş alıyorum.
Ne kadar olmalı?
Şimdi en az 20 ile 15 arası olması lazım. 20 ile 15. Şurada bak en ucuz mal 35 lira diyor bak. 2 kilo aldığın zaman 70 lira. Sen onu sadece bir tane meyveyle besleme. 2 tane aldığın zaman 150 lira. Bir ıspanağın kilosu olmuş 20 lira 15 lira. Yani ona göre yorum yapıyoruz. Yani o da meyve bak arkadaş diyor ki en ucuzu yani. Ya şimdi ben burada hiç olmazsa tamam tam teşekkür istemiyorum. Normal yaşantımı yapayım. Normal. Arkadaş 10 liraya satıyor, 35 lira diyor. Satsuma mandalina'nın kilosu diyor. Sattığı 10 milyon. 10
Market diyor, market. Market diyor.
Herkes pazara gelemiyor, hale gelemiyor.
Meyvedir burada. En ucuz meyvedir.
Herkes hale gelemiyor. Herkes hale 15 lira yol parası, 15'te gidiş 30 lira yol parası veriyor buraya gelmek için.
ucuza satıyoruz.
Ki mahallelerde pazarları kaldırıyorlar yani. Ben pazardan yanayım tamam. Halden değil ama buraya bir gelip gitmesi 15-15 30 lira yapıyor. Yol parası hadi.
Geçinebiliyor muyuz?
Zor geçinsek niye bu soğukta bekliyoruz yani?
Siz esnafsınız burada.
Ben esnaf değilim ben işte. Ben iki tane çocuk okutuyorum üniversiteye. Şu anda mecburum yani. Ev yok. 30 senelik hizmetim var. Benim bir tane evim yok.
Kiradasınız.
Kiradayım.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
Kira 10 milyar veriyorum.
Nasıl geçiniyorsunuz peki?
Geçiniyoruz işte bir gün tok, bir gün aç geçiniyoruz. Ne yapalım yani? Çalışıyoruz işte bak. 70 yaşındayız. Çalışıyoruz.
Buzdolabı doluyor mu?
Ya dolsa geç bir eve bak bana buzdolabı açık mı? Dolu mu yoksa boş mu? Yani dolu olsa ne olur, boş olsa ne olur ki yani? Kim soruyor ki yani?
Peki emekli maaşı ne kadar olmalı ki rahat bir şekilde geçinebilesiniz?
Ben 25, yani şu anda ben 30 senelik bir hizmetim var, aldım 9 milyar para alıyorum. O da her ay 500-600 yani ilaç parasını kesiyor. İlaç parası yoktur diyor. Her yani çocuklar her gittiğinde yani para kesiliyor. Yani elime 7,5-8 düşüyor yani.
Ne kadar olmalı?
25 tane aşağı olmamaları yani çünkü 10 milyar eğer kira veriyorsa bu devirde.
Geçinebiliyor muyuz?
Ya geçinilir mi? Yani ben size soruyorum. Siz 7,5 lirayla 8 lirayla geçiniyorum diyorsanız biz de geçiniyoruz. Nasıl geçineceğiz?
Siz burada esnafsınız.
Ya biz ancak yetiştiremiyoruz yani. Ben Bağkur'dan emekliyim.
Satışlar ne durumda geçen aya kıyasla?
Satışlar çok güzel. Yani niye güzel? Ucuz satıyoruz. Yani ucuz olmazsa satış matış yok. Bahçenin fiyatına burada. Biz bahçeden getiriyoruz. Bu sene meyve sebze ucuz yani. Meyve ucuz da sebze biraz yüksek.
Emekli maaşı ne kadar olmalı?
Emekli maaşı 15 lira normal. Yani 13, 14, 15 arası normal.
Emekli maaşları bu şartlarda en az 25 milyar lira.
Bir emeklinin maaşı 25 milyar lira. Ben
Şu an geçinebiliyor muyuz?
Ne demek kızım? Geçinebiliyor muyum? Vallahi açlıktan ölüyoruz ya.
Buzdolabı boş mu?
Eve be. Buzdolabı da boş, her şey boş. Kur'an çarpsın ciddi diyorum bak.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Geçinebiliyor muyuz?
Geçinemiyor.
Emekli maaşlarına zam gelecek biliyorsunuz. Ne kadar olmalı sizce?
Ne bileyim gene bir, her günde zam geliyor. Günde zam geliyor her şeye. Gene 10 milyon olsun bari.
Asgari ücretin altında bir emekli maaşı olamaz yani. Haksızlık yani. O kadar emek verdik. 10 lirayla nasıl geçineceğim? Ben 10 lirayı kendi ceplerine koysunlar yani.
Geçinebiliyor muyuz peki?
Allah'a şükür, ne yapalım?
Emekli maaşlarına zam
Dünya açlıktan ölüyor. Çok güzel Türkiye'miz. Ama zam gelecek.
Ne kadar olmalı?
18 ne olursa yeter. Ne yapalım? Bin mi olacak? Trilyon mu olacak? Kim idare edecek bu gelmezse? Soruyorum, şu eder derse oyumu ona vereyim. Hadi bakayım.
Buzdolabı doluyor mu?
Doluyor vallahi, iki tane var kıklım kıklım. Ben eşim de emekli, kiram da var. Ben gencken amelelik yaptım. Böyle yatarken para yok. Çalışana 1,5 milyon yemiye, amelenin yemiyesi 1,5 milyon, adam bulamıyoruz biz. Sen nereden aciz diyenlere ben kulağı asmıyorum. Açık konuşmalı. Çalışana para da bol, her şey bol.
Nerede, nasıl geçti? 7,5'una kim geçinmiş?
Peki emekli maaşlarına zam gelecek biliyorsunuz. Sizce ne kadar olmalı?
En azından 20 bin lira olmalı. Yani bu ortamda şartlarda ne olacak yani? Verece ne olacak? 15 versen ne ala?
Müslüman böyle diyor. Bilinçsiz alınmak çok kötü bir şeydir.
Peki vatandaş ne diyor bu balık fiyatlarını, alabiliyorlar mı?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Zordur. Alım güçleri yoktur yani. Alım gücü yok. Pahalı balık. Ama tabii ki bir kilo et 500-600 milyon. Buna rağmen balık bedava. Alan alıyor. Balık fakir gıdası değil, fikir gıdası. Müslüm Baba diyor ki, bütün dünya senin olsa bir dost bir poz yeter bana. Bütün dünya senin olsa bir dost bir poz yeter bana.